Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başına bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk. Yeni baştan kaderimizi. Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bilinmez bir renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun. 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 Ağlıyordun.
Hasreti bırakıp da özlem getiren, hasreti bırakıp da özlem getiren, güllerin yerine de diken bitiren, güllerin yerine diken bitiren, gönlümde yarayı da açan o tren, gönlümde yarayı da açan o tren, ötünce hatırla da yar beni beni, ötünce hatırla yar beni beni.
Cebeci İstasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun.
Yüreğimin atışından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, permeperişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi seni düşünüyorum Cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor, serin. Paramparça düşmüş gönül ufkuma iki yıldız gibi gözlerin. Gel, gel ey ciğerime saplanan hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel artık, gel ne olursun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel artık, gel ne olursun. Gel ne olursun. Gel ne olursun.